Babamızın katili Mehmet Musluoğlu.
İhbar ettin mi adamı?
Gerek kalmadı babaanne. Öldürdüm çünkü onu. Sote bir yere çağırdım, orada sıktım.
Handan teyze, babamı koruyamadılar. O mafyalar yaptı, ben biliyorum.
Bir tanem bırakma kendini sen, tamam mı? Bak baban seni böyle görse ne kadar üzülür.
4 tane kurşun isabet etmiş gövdesine. Ya babama bir şey olursa?
Şşş, olmayacak bir şey. Güçlü biri bak nasıl ayağa kalkacak, nasıl gelecek göreceksin, tamam mı? Sakın böyle kötü şeyler düşünme.
Rüzgar nerede? Niye gelmedi?
Ay, ben duyar duymaz geldim. Çok kötü oldum o yüzden. Rüzgar da gelir herhalde şimdi.
Benim ona çok ihtiyacım var şu an. En iyi onlar beni.
Geçmiş olsun Çınar.
Geçecek Handan Hanım. Babam güçlüdür. Atlatacak bunu da.
Tutacak. İnşallah. Doktor mu? Merhaba.
Merhaba. Kurşunları çıkardık. Çok kan kaybetmiş. İç organlarında kısmi zararlar var. Şimdi yoğun bakımda. Her şey yolunda giderse gece odasına çıkartabiliriz. Yalnız bu 24 saat çok kritik. Henüz bir şey söylemek için çok erken.
Ben babamı görmek istiyorum.
Şu anda mümkün değil. Sonra
Ama onun benim sesimi duymaya ihtiyacı var. Yanında olduğumu bilmeye ihtiyacı var.
odaya alınınca görürsünüz. Bu halde görmenin hastaya da size de hiçbir faydası olmayacak. Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Handan teyze, lütfen bir şey yap. Git konuş. Ben babamı görmeden yapamam. Beni içeri alsınlar. Ne olur ben içeri gireyim lütfen.
Tamam çocuklar ben şimdi geliyorum, siz burada bekleyin, tamam mı? Kızının durumu hiç iyi değil. Yani bu şekilde daha fazla bekleyemez lütfen. Yalvarıyorum size. Ya kısacık bir süre şöyle bir görsün çıksın yeter, içi bir rahatlasın. Söz veriyorum ben de yanında olacağım. Çok uzun kalmayacağız içeride. Gerçekten başka hiçbir şey istemiyorum.
Ben bir konuşayım, siz bekleyin.
Doğa. Konuştum, çok zor izin aldım. Az kalabileceğiz içeride.
Tamam, siz de benimle geleceksiniz değil mi? Beni yalnız bırakmayacaksınız.
Yanındayım ben senin, yalnız bırakmayacağım.
Zaten bir öpsem sarılsam bana yeter. Daha fazlasına gözüm yok.
Teşekkür ederiz.